Tüm hatlarda ücretsiz, şu anda bir ücretsiz hak veriliyor. Bu hakkınızı direktmen bardaklara seçerek kullanıyorsunuz ve çıkan megabaytı direktmen otomatik olarak Turkcell hesabınıza gönderiyorlar. Bu videonun içerisinde en az on gigabayt internet nasıl haftalık kazanabilirsiniz? Yılbaşına özel olan kampanyadan faydalanmak için kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ve sizlere şunu söyleyeyim, herkes on gigabayt haftalık olarak kazanacak. Yılbaşı gecesine kadardır bu kampanya, bilginiz olsun. Hemen geri geliyorum. Arkadaşlar ilk kampanyamız şu anda burada Kim G B ister uygulaması biliyorsunuz. Şöyle geri geldiğimiz takdirde direktmen üst kısımda numaramız gözüktüğü için hemen şöyle yukarı kaydırak. Şimdi ilk etapta boş yok kısmına geldikten sonra arkadaşlar şu anda burada bir adet ücretsiz hak sizlere veriliyor. Bana altı gigabayt çıktı buradan. Şimdi burada herkese bir adet ücretsiz hak veriliyor. Öncelikle metabaytı görüyorsunuz. Daha sonra bardaklar dönüyor. Herhangi bir A B C şeklinde bir tanesini seçiyorsunuz. Daha sonra çıkan metabayt ücretsiz olarak sizlere geliyor arkadaşlar. Geri geliyorum. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi bana altı bin e, metabayt geldi. Yani altı gigabayt. En çok yorum atana bu interneti hediye edeceğim. Videomuzun altına en çok yorum atana bu interneti hemen ona göndereceğim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde hemen şu anda altı gigabayt kazanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese yılbaşı gecesine özel bir hak veriyorlar Kim G B ister uygulamasında. Ama ben haftalık on gigabayt almak istiyorum kesinlikle diyorsanız ise videonun açıklama yorumunda bir link verdim. Bu uygulama yeni bir etkinlik başlattı. Şu anda etkinlik arkadaşlar yirmi dört Aralık saat on yedi çift sıfırdan itibaren, yani kırk altı dakikadır bu etkinlik başlatılmış. Link açıklama yorumunda vereceğimiz link sayesinde buraya gelerek uygulamayı indiriyorsunuz. iOS, Android tabletlerde bile oluyor. Uygulamayı indirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada Facebook, Google son giriş etabı, telefon üzeri S M S yoluyla kayıt etabıdır veya TikTok etabı üzeri kayıt olabilirsiniz. dört yöntemden birini seçerek kayıt yapacaksınız. Sonraki etapta doğum tarihi, cinsiyet, profil resmi üçünü de yapacaksınız. Profil resmi rastgele bir duvara bile çekip ekleyebilirsiniz veya farklı bir kişinin resmini ekleyin. Maksat adımı geçin. Hemen kaydımı yapıp geliyorum. Kaydımı yaptım ve geldim. Ücretsiz bir şekilde kaydımızı tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen ben kısmına geldim ve burada on G B etkinliği görüyorsunuz. Yeni kayıt olmanıza rağmen eğer ki bu etkinlik size yoksa arkadaşlar uygulamayı indirdikten bir saat sonra yüklenebilir. iki saat sonra, en geç üç saat bittiği gibi otomatik yükleniyor. Yani diyelim ki ben uygulamayı, videoyu üç saat önce izleyip uygulamanın linkini hemen e, açıklama noktasındaki linkten bahsediyorum. Linkten indirdiysem yani üç saat bittiği gibi direktmen uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Hemen ben kısmına gelin, on G B interneti hemen burada olacak. Hemen tıklayıp numaranızı yazıp interneti kendinize gönderiyorsunuz. Tamamıyla ücretsiz kampanyadır. Yani şu anda bu etkinlik sadece yeni üyelere özeldir ve şu anda yirmi dört Aralık saat on yedi çift sıfırdan itibaren kayıt olanlara dahildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eski kayıtlara bu etkinlik sergilenmez. Sadece yeni kayıt olmanız lazım.
Ve diyelim ki siz daha önce kayıt oldunuz, ne yapacaksınız? Geri geliyorum. Arkadaşlar uygulamayı kesinlikle kaldıracaksınız. Eğer sizde varsa daha önce kaldırdıktan sonra açıklama yorum kısmına vereceğimiz linke basıp uygulamayı indirip hemen açacaksınız. Ve yeni bir kayıt oluşturarak hemen on G B etkinliğinden hemen interneti almak için ben kısmına geçerek on G B kısmından hemen interneti alıyorsunuz. Bu şekilde hemen interneti kendinize ait olan cep telefonu numaranıza veya farklı bir arkadaşınıza bile gönderim yapabiliyorsunuz. Her bir telefondan bir adet tek internet alma haftalık olarak şansınız mevcuttur. Bilginiz olsun. Link videonun açıklama yorum kısmında mevcuttur.